Bir sağanak yağmur gibi düştüm yollara. Seni düşünürken aklımda hüzün düştü gözlerime. Sensizlik vurdu yüreğime. Çekip gittiğin o gün yapayalnız bıraktın beni. Zindan karası gecelerde yokluğun dem vuruyor gönlüme. Hayalin düşler sahnesinde. Bir film şeridi gibi hayat. Boş bir çerçeve gibi. Yarım kalan bir hikaye, hüzün vuran duyguların seli. Bir fırtına tuttu yüreğimizi. Kayıp giden bir zaman içinde, tükenen bir ömür gibi. Dalında kurumuş bir yaprak misali, hüzün dolu sessizliğe büründü gökyüzü. Yükü ağır olan bedenimin içinde. Bir, bir hazan işte.